Ya ben yine geç kaldım işe ya. Yine geç kal. Oo, sıraya bak. Maşallah, maşallah, maşallah. Kız ne yapıyorsunuz? Temizlik yaptınız mı? Evet, şöyle ben de bir etrafı bir süpürsem mi acaba şöyle? Oh. Oh, Rüya sil kız sil. Oh. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Tamam, tamam. Evet, ilk müşteriden alalım. Buyurun, ilk önce kart okutuyoruz. Yeni şeyimiz.
Merhaba.
Oh tamam, para geldi, para geldi. Merhaba, buyurun oturun. Ne istiyordunuz? Evet, ne istiyordunuz?
Et, etrafını, al- sadece etrafını almak istiyorum ben saçımı.
Buyurun. Etrafını alacağız saçının. Tabii, tabii. Şöyle ben bir ilk başta saç tiplerinizi bir incelemek istiyorum.
Lan
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
hanımefendi kafamı kırıyorsunuz şu an.
Yok, yok, bir şey yok.
Farkında mısınız?
Şşt. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Evet. Çok iyi oldu. Birazcık şuraları aldık mı?
Ah kafamı acıttınız ya.
Oh. Şöyle azıcık da taradık mı?
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Burası kasap mı?
Yok yok, bura bir şey değil. Sık kız sık. Sık. Şöyle. Şöyle. Evet.
Ah
Yok yok, bir şey yok. Bir şey yok. Şöyle. Jöle sıkar gibi. Evet Rüya.
kafama niye çekiçle vuruyorsunuz? Benim kafam odun mu ya?
Yok yok, bir şey yok. Şöyle. Oh. Dyson'la da çekelim.
Hanımefendi sizi şikayet edeceğim.
Ya et kimi istiyorsan et. Biz burada gelmişiz. Birinci kuaför olmuşuz. Hala gelmiş ne diyor ya. Şöyle.
Birinciliğinizi nereden aldınız acaba? BİM'den mi aldınız? Mi aldınız?
Her yerden, her yerden aldım. Her yerden. Selamımı da söyle, şu pizzayı diyeyim. Oh, siz de yer misiniz? Buyurun. Siz de yiyin ya da vermem ki. Vermem ki. Bana ne ki? Bana ne ki? Ben yiyeceğim. <laughs> Evet, e, parayı bir daha ödeyeyim bu arada. Çifte para alıyoruz. Bir daha ödeyip öyle gidebilirsiniz.
Kaç kere ödedim ya?
Yok yok, bir daha okutacaksınız. Yoksa çıkış yok size. Erdem Bey size müdahale eder. Bakayım saçınıza son kez. Oo, çok güzel olmuş. Çok beğendim. Çok beğendim. Çok güzel olmuş.
Saçımı mahvettiniz.
Çok güzel olmuş saçınız. Buyurun bir daha bir kart okutun. Göreceğim o kartı.
Sizi şikayet edeceğim. Bekleyin lan.
Göreceğim o kartı. Okutun.
Şikayet edeceğim.
Evet.
Hapislerde sürüldüreceğim. Haram zıkkım olsun.
Bay bay.
Beni kulyabaniye ya ben.
Bay bay. Bay bay.
Hani yabani.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun okutun kartı.
Hoş buldum.
Buyurun. Ne yapacaktık?
Uçlarından aldırmak istiyorum.
Ha, uçlarından çok az yani. Hı hı.
Yani evet.
Hı hı.
Şöyle.
Ah, ne yapıyorsunuz?
Yok yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Bu koku da ne ya? Çok kötü kokuyor.
Yok yok, o bizim o bizim e, keratinimiz, o öyle kokar normal o.
Iy,
Evet.
çok kötü kokuyor. Iy.
Yok yok, şunu şunu alın bir de. Şöyle bakalım bir size diplerinize, saç dipleriniz. Aslında sizin bir saçınız yıkanması gerekiyor. Buyurun gelin şöyle. Şöyle gelin buyurun.
Tamam.
Şu, kafanızı eğin, yıkayalım biz bir sizi. Oh! Haşır huşur.
Ah kafam.
Şapur şupur şöyle haşır huşur yıkayalım bir. Ya kim arıyor beni ya? Evet, devam ediyoruz.
Çok acıyor. Ah,
Şapur şupur. Oh, mükemmel mükemmel.
çok kötü oldu saçım.
Yok yok, bir şey olmadı. Şöyle de şurayı, pardon, musluğun şeyi gevşemiş. Orayı da bir sıkayım ben hazır elimde şey varken. He. Evet Rüyacığım, sıkalım. Ee, destek ekip istiyoruz. Destek ekip. Evet evet. Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Şöyle sıkalım. Evet. Saçınızı da acaba bir boyasak mıydı ya? He? Güzel olur bak, dibiniz gelmiş.
Tamam.
Şöyle ben bir güzel bir ne renk istersiniz?
Pembe olur.
Pembe. Pembe istiyorsunuz. O zaman size şöyle bir şöyle bir pembe. Nasıl?
Fena değil.
Evet, bir daha bir de saç kesimini alalım. Size kırıklarınızı alalım. Buyurun.
Tamam.
Oh! Çok güzel.
Bu saç ne ya? Çingene pembesine de oldu aynı.
Oh, mükemmel. Şöyle. Evet, bitti. Finish. Nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Biraz yandı galiba saçlarınız.
Hanımefendi bu ne?
Ya o sizin saç... Ay pardon, öz- özür dilerim, siz oturdum. Yani sizin e, saçlarınız koptu. Nedeni de boya olduğu için. Yani saçınızda önceden bir boya varmış galiba.
Hı hı.
O yüzden biz de buraya oturtturunca sizin saçı boyayınca da yandı. Siz bunu bize bilgi vermediniz. Saçlarınız böyle kaldı. İsterseniz bir hafta sonra gelin size bizi bir kaynak takalım.
Sizi şikayet edeceğim bundan sonra.
Yok. Yok. Ben kaynakları bedava. Evet, okutun. Evet, kartı. Evet, sıradaki sıradaki hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben
Hı hı.
saçımı kahverengiye boyatmak istiyorum ve istiyorum küt
Hı hı. Tamam, kartı okutalım. Kartı okutun.
tabii.
Evet Rüya, tehdit etme. Lütfen şimdi değil. Para ödemezse evet. <clears throat> Otur otur bakalım Irmak'cığım. Nasılsın? İyisin inşallah. Şöyle biz bir başlayalım işlemlerimize.
İyiyim iyiyim. Saçımı yaptırınca iyi olacağım. Yani saçımı yap.
Hı hı. Hı hı.
Evet, siz kahverengi istiyorsunuz herhalde. Ben bir şöyle uçlarından alayım saçlarınızı şöyle.
Yani ne yapıyorsunuz böyle kesin
Yok yok bir şey yok. Yok bir şey yok. Siz bilmiyorsunuz.
Ya, aa, kafam ya, bu ne biçim bir kesim ya? Aa, kafam acıyor.
Şöyle şöyle. Şunu da şöyle yaptık mı? Oo.
Aa, ne yapıyorsunuz?
Yok yok bir şey yok bir şey yok.
Ya Rüya Hanım ne yapıyorsunuz?
Bir bakalım şöyle kafanıza.
Kafam çok acıyor.
Bakalım kafanıza. Gayet güzel gözüküyor aslında. Şöyle bir ışık tuttuğumuzda. Dipler falan yerinde. Ee, sizi ben boyama işlemini alayım hızlıca. Hızlıca bir boyama işlemini alalım. Kahverengi dediniz değil mi?
Evet.
Şöyle oturun, ben size güzel bir renk yapacağım. Siz hiç merak etmeyin. Şöyle. Evet. Evet, şu anda işlemi sürüyor. Kız Rüya bu ojeden kapağı açık kurumuş hep. Oo, çok güzel oldunuz. Gelin bakın, buyurun aynaya. Gelin, gelin buyurun, buyurun.
Yıkıp geliyorum.
Bir yıkayalım ama saçınızı yeni boyattık. Şöyle bir geçin yıkayalım, bir yıkama işlemini alalım.
Tamam.
Siz bakmayın ama aynaya. Aynaya sakın bakmayın. Sürpriz olsun. Yat, yat. Yat bakayım. Oh. Çok güzel.
Aa, ne yap?
Yok yok bir şey yok.
Ya kafam çok acıyor gerçekten.
Bir şey yok.
Ya aa,
Ee, şöyle pizza değil.
ya, acıyor.
Pardon, kırıntılar üstünüze döküldü birazcık ama.
Ya yemek mi yiyorsunuz bir de burada?
Birazcık. Yok yok yok, yemek değil, acıktım ya. Molaya çıkamıyoruz mecbur.
Aa, kafam çekil, saç mı yapılır?
Ee, evet buyurun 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 buyurun, aynaya bakın, oturun. Evet.
Saçım gerçekten çok kötü oldu ya. Size gerçekten şikayet edeceğim. Böyle bir işlem görmedim.
Yok yok, ne alakası var, çok güzel oldu ya.
Polise de gideceğim, şikayet edeceğim. Saçımı, ne güzel saçım vardı. Küt kesim istedim. Dibinden kesmişsiniz. Erkek gibi oldum ya. Gidiyorum şikayet etmeye ya. Of,
Güle güle. Kart okut, kart okut. Gel buraya. Okut kartı.
kart mı okutacağım bir de?
Parayı verin.
Alın size al.
Okut.
Kart mı istiyorsunuz? Alın.
Ha, bay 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 bay. Evet, sıradaki.
Merhaba merhaba.
Kartınızı okutun.
Böyle kartımızı okutalım.
Okumuyor galiba, temassızım yok.
Allah Allah.
Heh, okudu okudu.
Nakit bitti mi lan? Hı. Hı, evet.
Okudu, gel. Ne istiyordunuz? Buyurun, bir şikayetiniz neydi?
Ee, şöyle <clears throat> ben yanlardan kat kat aldıracağım. Üstü kaldıralım, dokunmayalım.
Hmm.
Üste dokunmuyoruz yani.
O, ne yapıyorsun lan deli?
Yok yok bir şey yok. Bir şey yok.
Üste dokunmuyor.
Şöyle. Müsaadenizle. Bu bizim şey ee, bir tane ne nasıl desek.
Kafama.
Bu bizim yöntemimiz yani. Berber yöntemimiz. Biz tekiz.
Hanımefendi. Kafama vuruyorsunuz.
Yok yok bir şey yok. Şu üflerseniz şuna bir. Üfleyin.
Uf.
Üfle biraz daha. Üflesenize.
Uf.
Uf ne? Üfle. Öf yap.
Of!
Güzel, güzel, güzel. Şöyle bir bakayım. Ee, saç tipliniz yıpranmış. Size keratin gerek. Şöyle bir yıkamaya alalım sizi. Sizi bir yıkamaya alalım. Bunun için ayrı ek ücretler alacağız bu arada. Evet, yat.
Kimin eline düştüm ben kardeşim ya.
Yat.
Yatılmıyor ki bir dört sekiz.
Heh, şöyle mesela. Bismillah.
O.
Bismillah.
Neyle yıkıyorsunuz lan saçımı?
Yok yok bir şey yok. Bu kokusu çok güzeldir. Kokla bakayım bir. Nasıl?
O, bu nasıl koku lan?
Yok güzel güzel. Çok güzeldir.
Burnum kırıldı burnum.
Yok yok güzel. Şöyle bakalım bir daha tekrar. Gayet güzel görünüyorsunuz. Gözlerinizi açın.
Açtım.
Bu kaç?
on sekiz.
Yok. Nah işareti çekiyordum da sen göremedin. Neyse. Körlük var demek ki. Ee, <clears throat> iyice şeye kaydık Rüya. Dişçiye kaydık. Evet. <clears throat> Yok bir şey yok bir şey. Evet. Şöyle ben vurmaya devam edeyim.
Yavaş kardeşim ya.
Evet. Heh, mükemmel mükemmel. Evet.
Durun kardeşim.
Ee, bir de şey mi yapsak size? Bir boyama yapalım. Geçin buyurun. Siz bakmayın tabii aynaya. Ben size çok yakışacak bir renk biliyorum.
Hmm. Ben bir sarı istiyorum ya, sarı.
Tamam, ben size çok yakışacak bir renk biliyorum. Siz hiç merak etmeyin. Buyurun şöyle bir başlatalım.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar nasıl insanlar? Bu nasıl berber ya?
Kuaförüz biz yalnız, berber değiliz. Evet. Çok güzel oldu. Buyurun.
Kardeşim sarı istiyorum dedim.
Buyurun. Gel gel.
Turuncu yaptınız.
Hayır, o aynada öyle gözüküyordur. Sen şu aynaya bak bir de. Nasıl?
Ulan saçım nerede benim?
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şöyle hafif şeylerini alalım. Ha. Şöyle hafif yani.
Dolandırıcısınız lan siz.
Oo.
Şikayet edeceğim hepinizi.
Ya ne alaka ya. Kardeşim giderken bir de kart basacaksın. Öyle. Bas kartı.
Dolandırıcılar ya. Al lan al. Al kardeşim al ya.
Çekmiyor yalnız. Herhalde fakirsiniz.
Olmadı.
iki yüz lira var.
Birazcık daha ver.
iki yüz lira vardı zaten kartta.
Fakirsiniz herhalde ya. Ya niye çekmiyor bu? Fakir mi? Öldürürük o zaman biz bunu, öldürek.
Ya durun durun çeker ya ya. Çeksene kardeşim.
Başka kart kullanın.
Çabuk ol, çabuk ol.
Şöyle şunu da deneyelim.
Dene bakayım.
Çek kardeşim çek.
Allah Allah. Şöyle birazcık geriden deneyin.
<laughs> Vurmayın abi lütfen.
Belki post cihazımız arızalanmış olabilir. Çok temassız çekti bu aralar.
Vurmayın abi lütfen vurmayın. Çeksene lan Allah'ın belası.
O zaman para ver istersen. Para ver.
Evet, nakit olarak, nakit olarak istiyoruz o zaman.
yüz lira vardı cepte galiba.
Bana verebilirsin. Bana ver, bana ver.
Buyurun. Birinize verdim ama artık hanginize verdim bilmiyorum.
Muhasebeye ver, muhasebeye ver birine.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Tamam, gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Selametle. Sıradaki.
Dolandırıcılar, dolandırıcılar.
Merhaba. Merhaba.
Merhabalar, buyurun oturun, size bir oje sürelim başta. Çok yakışır, çok yakışır bak, çok yakışır.
Tamam.
Siz şöyle bir ben elinize bakayım. Aa, çok yakışır siyah böyle. Ama biraz bize siyah kalmış, o yüzden pembe sürüyorum.
Rüya Hanım ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyor, o bir şey yapmıyor. Siz hiç merak etmeyin.
Çekiçle elime vuruyor.
Evet. Size bir de ben hemen bir boyama...
Elim ağrıdı.
Ne oluyor be?
Herkes elini yukarı kaldırsın. Sakin ol, sakin ol.
Tövbe estağfurullah.
Kal orada.
Uzak durun be bizden.
Kal orada. Kal orada. Bırak onu. Bırak onu. Bak. Zorlaştırma. Bırak elindekini.
Ne yapacağız he? He?
Bırak.
He?
Şikayet ettiler de.
He? Kim şikayet etmiş?
Beş kişi falan geldiler. Sizi şikayet ettiler. Zorunlu olarak belgelemek zorunda kaldık.
Yani şöyle bakın, burada benim belge falan var. Görüyorsunuz tablolu her yerde.
Bakıyorum. Evet. Belli oluyor. Bir dakika.
Evet.
Danga, dangaya bakmak zorundayım. Damgaya bir bakayım.
Bak bakayım bir.
Evet, doğru. Ama sizi yine şikayet ettiler.
Evet.
Zorunlu olarak sizi almak zorundayım merkeze.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Buyurun, benimle gelin.
Biz niye ikide bir sorguya çekiliyoruz ya?
Maalesef şikayeti, şikayeti değerlendirmek zorundayım. Benimle gelin.
Ya ner nereye gideceğiz biz?
Hemen karşısı zaten belli oluyor.
Tövbe estağfurullah. Biz de öyle bir yere yer açmışız ki Rüya yani.
Buyurun. Ya şanssızlığınızı diyelim.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Siz dışarıda durun. Siz dışarıda durun. Siz ikiniz benimle gelin. Geçin buraya.
Bizim muhasebecimiz de var ama yani sıkıntı yapmazsa.
Geç. İçeri geç. Geçin içeri. Erdem dışarı. Dışarı git.
O bizim muhasebeciydi ama.
Botoks dışarıda dur.
Ben de vardım.
Dur dışarıda dur. Tamam sen de dur. Sen ayakta kalmak zorundasın. Başka yok sandalyemiz. Bir bakın belge, belgeyi okuyorum şimdi.
Evet. Okuyun.
İlk olarak Baran Bey'in söyledikleri.
Aha.
Kapat kapıyı. Kapat.
Erdem Bey lütfen yerinize durun. İlk olarak yerinize durun. Geçin şuraya. Şurada durun. Tek ayak üstünde burada bekleyin. Hemen. Heh. Şimdi Baran Bey ve arkasındaki dört kişiyle beraber oluşturdukları bir rapor var.
Evet.
Evet, bunu teyit etmek için ben de geldim. Ve evet, doğru bir teyit.
Evet. Evet.
Çok kötü kesti, kılıç salladı ve kasaplık yaptı demişler.
Abo. Kim demiş?
Baran Bey ve arkadaşları.
Yalan.
Doğru mu?
Yalan, tamamen yalan.
Yalan diyorsunuz. Tamam. Ben bir hemen kamera kayıtlarına bakıp geliyorum. İki dakikaya buradayım. Eğer ki rahat durursanız ben de size rahat davranırım.
Hı hı.
Kabul mü?
Tamam, rahat, biz buradayız, bekliyoruz sizi.
Kaçmaya çalışırsanız da vurmaktan çekinmem ve kelepçeli alırım.
Yo, biz suçsuzuz. Biz biz suçsuzuz. Suçsuzuz, evet.
Tamam, umarım doğru söylüyorsunuzdur.
Ya ben çok acıktım Rüya ya.
Burada durun, tamam mı? Hemen hemen bir geleceğim.
Yemek su mu yok mu ya?
Tamam memur bey.
Ey Allah'ım, vallahi acıktık ya. O ne kız? Elinde şey mi var senin?
Kamera kayıtlarına baktım.
He.
Doğruları da var, yanlışları da var.
Aha.
Hepinizi içeri alıyorum.
Nasıl yani?
Yani savcılığa hepinizi göndermek durumundayım. Yani sizin de yanlışınız var. Sizi şikayet edenlerin de yanlışı var. Hepinizi zorunlu olarak içeri alıyorum.
Ne zaman çıkacağız?
Buna savcı karar verir. Ben sadece içeriği almakla yükümlüyüm.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Beni izleyin lütfen. Hepiniz benimle geliyorsunuz. Baran Bey ve siz ve arkadaşlarınız hemen.
Pislik kadın saçıma ne yaptın be?
İçeri girin.
Bir şey yapmadım be. Konuşma oradan, konuşuyor bak, vallahi alırım ayağımın altına.
Hepiniz içeri. Bak.
Kafanı
Geçin içeri.
Konuşma.
kopartacağım senin pislik.
Zorlaştırmayın.
Konuşma.
Zorlaştırmayın.
Vallahi kafanı gözünü
Zorlaştırmayın.
Pis kadın.
kırarım şimdi bak. Sensin.
Saçımı mahvettin.
Herkes içeri.
Sensin pis kadın.
Herkes içeri. İşi zorlaştırmayın.
Annesi pis.
Geç içeri. Geç. Geç.
Saçımı mahvettin.
Zorlaştırmayın işi.
Saçımı mahvetti terbiyesiz.
Geç. Kalın orada.
Allah Allah.
Pislik.
Bu ne böyle, hepimizi buraya sıktınız. Ben bunları hepsini öldürürüm burada.
Kalın orada. Akşama zaten çıkacaksınız.
Ben de seni öldürürüm.
Bekleyin burada.
Öldürüyorsun sen pislik kadın.
Ya kes sesini be. Vallahi yersin şimdi
Akşama savcıya
Ay
süpürgeyi
çıkacaksınız.
yardım.
kafana.
Kimi öldürüyorsun sen?
Sıktırtmayın.
Allah'ım ya Rabbim.
Sıktırtmayın, bakın kötü olur.
Elimde taramalı var.
Kapatın şu kapıyı da. Kapat. Hı, kalın orada.
Vallahi kafana yersin çekici.
Sus.
Memur bey bir şey yapmadık.
Sus. Sus.
Turuncu
Açma şu kapıyı.
Ben modeldim.
kafa olmuşsun. Daha ne istiyorsun? Doğal turuncu yaptım seni.
Ali açma kapıyı.
Ben modeldim. Saçıma ne yaptın ya pislik.
Açmıyorum ben.
Daha güzel oldu böyle. Konuşma bak, elini almış sen. Gel bakayım buraya, ben seni bir nasıl mahvediyorum.
Açıyorlar.
Açmayın kapıyı. Açma, açma.
Gel buraya.
Nasıl mahvediyorum seni?
Gel buraya.
Sen gel buraya.
Aa, burada kaçma yeri var. Hemen kaçayım.
Aa, vurma. Aa.
Aha bayıldı ya. Memur bey.
Al al. Al sana.
Memur bey.
Aa, kaçtım.
Al al sana.
Memur bey bu bayıldı.
Kaçtım.
Memur bey.
Memur Bey.
Memur bey gitti ya. Ay, yazık oldu çocuğa.
Üç birlik.
Nazan Hanım ve Rüya Hanım bayılttı Baran'ı.
Ya sakin Rüya, sakin.
Niye bağırıyorsun? Ne var?
Sakin, sakin, temizleriz şimdi, dur.
Nazan Hanım ve Rüya'nın
Siz mi yaptınız bunu? Bunu siz mi
Yok yok,
bayılttı
yaptınız?
biz bir şey yapmadık.
Baran'ı.
Kendisi saldırdı bana, bayıldı sonra.
Benimle gel. Benimle gel. Nazan Hanım benimle gelin.
Nazan Hanım bayılttı.
Hemen benimle gelin. Tek kişilik hücrede kalacaksınız.
Ey Allah'ım ya Rabbim, Rüyayı da verin yanıma.
Vermiyorum. Tek başınıza kalacaksınız.
Aç kapıyı.
Geç içeri. Kal orada. Tek başınıza. Çık dışarı.
Saçımı mahvetti ya.
Erdem çık dışarı. Muhasebeci Erdem çık dışarı. Çık. Bakın sizi görüyorum.
Şu Rüya.
Bir yere kaçacağınızı zannediyorum.
Ya bunlar bunlar niye böyle? Ben tek kişilik hücre değil, ben bunları yine burada mahvederim ya.
Kal orada. Sus. Kes sesini. Geç içeri.
Aç kapıyı, aç. Aç kapıyı gardiyan.
Geç. Kal orada.
Bu ne kız? Oha. O ne öyle? Bir yere geldim.
Bakın orası havasız kalıyor. Söyleme demeyin, orada bayılır ölürsünüz he.
Allah bismillah.
Buradasınız biliyorum. Hemen altındasınız biliyorum. Bilmiyorum zannetmeyin. Girin içeri biliyorum. Orası havasız kalıyor. Ceza yersiniz he. Söyleme demeyin.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Şşş, görüyorum gelme.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Abo. Oh. Rüya kaldı ya, neyse. Ben onunla sonra buluşurum. Oh Allah'ım, ne hayatlar var, ne hayatlar. Şimdi acaba hangi mesleği yapsak? Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.